Acaba neden bu ilk sure hamd ile başlıyor? Acaba vahyin indirildiği dönemde nasıl bir sorun vardı ki bu sure şöyle başlayabilirdi yani ilk sure olması itibariyle. Yani Bismillahillezî la ilahe illahu. Allah'tan başka ilah yoktur mesajını verecek bir cümleyle başlayabilirdi. Veya Cenab-ı Hakk'ın kudretine vurgu yapan bir cümleyle başlayabilirdi. Böyle başlamamış da hamd ile başlamış. Elbet bunun bir sebebi vardır. Vahyin indirilmeye başlandığı dönemde gerçekten çok ciddi bir hamd sorunu yaşanıyordu o toplumda. Neydi bu sorun? Bir, Yahudiler, bir kısım Yahudi Hazreti Üzeyr'e tanrılık isnat ediyorlardı. Ona övgüler dizdiriyorlardı. Bir kısım Hristiyanlar Hazreti İsa'ya övgüler dizdiriyorlardı. Ona ilahlık isnat ediyorlardı. Mekkeli müşriklerin çok büyük bir kısmı meleklere Allah'ın kızı nispetinde bulunarak Allah'a ulaştırsınlar diye bir melek aracılığı kurumu geliştirmiş ve melekleri putlaştırarak onlara kendilerince hamd sunmaya gayret ediyorlardı. Yahudi ve Hristiyanların önemli bir bölümü kendilerini Allah'ın oğulları, Allah'ın sevgilileri olarak tanıtıyorlardı. Yani korkunç bir övgü rahatsızlığı vardı. Yanlış varlıklara, hatalı varlıklara hamd nispet ediyorlardı. Öyle bir ayet ile başladı ki Cenab-ı Hak, bu ayetle bütün yanlış hamd kabulleri reddedilmiş ve gerçek manada hamdin sadece Allah'a ait olduğu Kur'an'ın ilk suresinin ilk konusunun ilk cümlesi olarak dizayn edilmiş, belirlenmiş, ümmetin algısına sunulmuştur. Yani her ne ki övgünün konusu yapılacaksa o şey doğru belirlenmelidir. Bakın, hamd kavramı medih kavramıyla, şükür kavramıyla yakın anlam ilişkisine sahiptir hamd kavramı.
Böyle çok kısa da olsa aralarındaki küçük farklar bağlamında birkaç cümle söyleyip e, bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hamd ile medih arasında fark vardır. Hamd ile şükür arasında da fark vardır. Medih genel bir kavramdır. Canlı cansız her bir şeye iyilikten önce de iyilikten sonra da yapılabilen bir övgü biçimidir medih. Ancak bazen öyle olur ki met ettiğiniz şeyleri met etmeniz artık yasaklanabilir. Medih övülebilen bir tarafı olduğu gibi yasaklanan bir tarafı da vardır. Ancak buna karşılık hamd sadece canlı varlıklara ve özellikle o varlığın iyilik ihsanından sonra yapılır ve daima teşvik edilir. Hamd doğru bir adrese yöneltilmiş ise o teşvik edilen, devam etmesi istenen bir övgü biçimidir. Medihe göre biraz daha kapsamı dardır ancak ona göre yasaklanabilen bir tarafı yok. Aksine teşvik edilen bir anlam alanına sahiptir. Hamdin esasında adresi de sadece Allahu Teala'dır. Onu birazdan söyleyeceğim. Bir de şükür var. Hamd kavramıyla yakın ilişkili şükür kavramı var. Şükür de daha çok insanın kendisine yapılan iyiliklerden sonra söz konusu olur. Yani size biri bir şey, bir ihsanda bulunur, bir ikramda bulunur. Siz de onun karşılığında teşekkür edersiniz. Şükrün böyle birebir görülebilen, hissedilebilen, kişinin kendisine yönelik bir iyiliğin karşılığında dile getirdiğimiz bir şükran ifadesidir. Şükür. Bunun karşılığında hamd sadece kişinin kendisine değil, başka varlıklara da bilinse de bilinmese de, görülse de görülmese de, anlaşılsa da anlaşılmasa da, başkalarına karşı da yapılan iyiliğin ve ihsanın bir övgüsü olarak beyan edilebilir. Şimdi ne demek istediğimi şöyle bir açıklayayım. Bakın, Biz hamd Allah'adır diyoruz. Cenab-ı Hak öyle söylüyor. Hamd Allah'adır. Ne demek bu? Yani Rabbimizin bana olan iyiliğini görsem de görmesem de, o iyiliği anlasam da anlamasam da, hissetsem de hissetmesem de, bana olsa da olmasa da, başka varlıklara, başka şartlarda Rabbimiz iyilik ve ihsanında bulunmaya devam ettiği için hamd sadece ona layıktır. Hamdin hamd edenle sınırlı bir tarafı yoktur. Sadece bana yönelik bir iyiliğin karşılığı değildir hamd. Başkalarına yönelik iyilikler için de bir teşekkür boyutu vardır hamdin. Şükrün kişiye özel bir şükranlık manası vardır. Hamdin ise çok daha genel, çok daha başka varlıkları hesaba kattığımızı bize öğreten bir anlam boyutu vardır. Sırf bunun içindir ki mesela surenin ilk ayeti ya da Fatiha'nın ilk konusunun ilk cümlesi Elhamdülillahi diye başlamıştır. Elhamdülillahi. Hamd Allah içindir. Aslında bu insanlar Allah'a hamd ediyor oldukları için mesela Ahmedu lillahi Rabbil alemin denebilirdi. Ahmedu fiil olarak yani. Fiil olarak gelmiyor. İsim olarak geliyor. İsim olarak gelmesi bu hamd işleminin sürekliliğini, devamlılığını ortaya koymak gibi bir gayeye matuf bir kullanımdır. Ahmedu daha zamanla sınırlı bir kavramdır, bir ifade biçimidir. Oysa elhamdü çok daha geniş, kapsamı oldukça e, geniş bir ifade biçimidir. Elhamdü'nün isim olarak gelmesi bizi, başka varlıkları şimdi ve her zaman iyilikleriyle buluşturduğu için Cenab-ı Hakk'a yönelik bir teşekkür, bir övgü ifadesidir. Elhamdü lillahi geniş bir kavramdır. Ahmedu lillahi'ye göre daha farklı, daha boyutu fazla bir anlam alanı oluşturur. Bu kavram elhamdü ya da hamd kavramı Kur'an'da kırk üç defa geçer bu. Ve beş surenin de ilk kelimesi olarak gelir elhamdü. Hamd ile başlayan beş sure vardır. İşte biri Fatiha, diğeri En'am, diğeri Kehf, Bir diğeri Sebe, beşincisi de Fatır. Beş sure hamd ile başlar. Devamlılık manası son derece önemlidir. Başka varlıkları da işin içerisine kattığımızı böylece anlarız, öylece düşünür, öyle bir fikir geliştirmiş oluruz. Zaten Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyor ya, Rabbul Alemin olan Allah'a hamdolsun. Rabbul Alemin, yani Elhamdülillahi Rabbi demiyoruz bak. Hamd sadece benim Rabbim olan Allah'a olsun demiyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Müslimin de demiyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Müminin de demiyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyoruz. Çünkü alemlerin Rabbine hamd layıktır. Sadece seninle, benimle, şahıslarla kaim değil. Onun için genel ve evrensel bir mana versin diye elhamdü kelimesi isim olarak getirilmiş, fiil olarak getirilmemiştir. Elhamdü lillahi. Oradaki o lillahi'deki lam, birinci lam yani. Lillahi, li, aidiyet manası verir. Mahsusiyet manası verir. Yani söylenmek istenen şudur. Hamde layık sadece ve sadece Allahu Teala'dır. Başkaları hamde layık değildir. Hamd Allah'a yapılır. Medih başka varlıklara da yapılır. Şükür başka varlıklara da yapılır. Mesela insanlar birbirleriyle ilişkilerinde birbirlerine teşekkür ederler. Ama hamd etmek fiili Allah'a özel bir fiildir. Elhamdülillahi'deki lam, hamdin Allah'a özel olduğunu, ona ait olduğunu ortaya koyan bir tahsis edatıdır. Elhamdülillah, hamd sadece Allah'a aittir, başkasına değil. Mesela şöyle ayetler vardır. Ve huvallahu la ilahe illahu. Allah kendisinden başka ilah olmayan yegane kudrettir. Lehul hamdu fil ula vel ahire. En başlangıçta da en sonunda da hamd sadece ona aittir. Lehul hamdu. Elhamdü lehu demek başka bir mana verir. Lehul hamdu demek başka bir mana verir. Bunu beşinci ayeti işlerken bir teknik bilgi vereceğim. Orada izah edeceğim. Niye böyle oluyor yani? Elhamdülillahinin manası farklıdır. Lehul hamdünün manası farklıdır. Lehul hamdu. Hamd sadece ona aittir. Hamde layık varlık sadece ve sadece Allahu Teala'dır. Fil ula vel ahire. En başta da en sonda da hamd Allah'a aittir, başkalarına değil.